Mini, mini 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 men İzlerken korktum falan böyle. Harbiden duydum. Hatta YouTube'da bu karakterle ilgili resmi bir fragman yayınlandı. O fragmanı açmış izliyordum ve o sırada aklıma bir fikir geldi. Neden ben de bir Valorant karakteri yapmıyorum ki dedim kendi kendime. Harbiden ve ya. her şey Hatta o anda da. şekillenmeye başladı. Yakışıklı ve tatlı bir karakter yapmak istiyordum ama yakışıklı ve tatlı olduğu kazarda karanlık bir karakter yapmak istiyordum. Yani karanlığa yön veren, karanlığı yöneten, karanlığın kendisi olan bir karakter yapmak istiyordum. Bu hype'ı da nereden aldın derseniz en son Netflix'te Shadow and Bone izledim. O yüzden evet karakterimiz ne kadar tatlı, yakışıklı, komik bir insan olsa da karanlık bir insan olacaktı. Karanlığa dönüşebilecek, karanlık smoke atabilecek hatta öyle bir ulti olacak ki gerçekten çok korkunç bir ulti. Aklımda vardı bir şeyler böyle kuruyordum işte kafamda. Asıl sorun bu fikirleri gerçeğe dökmek. Bu video dostlarım bir yazılım videosundan çok bir tasarım videosu. Ve eğer ki güzel bir like gelirse de bu videoya bu tarz tasarım videolarını da devam ettirmeyi düşünüyorum. vallahi beni etkiledi. Bak Konser. bildiğiniz üzere Valorant'taki tüm karakterlerin totalde 4 tane skili var ve bunlar default haliyle C skili, Q skili, E skili ve X yani ulti skill'i. Ve her bir skill'in farklı kullanım şekli, farklı adedi ve markette de farklı fiyatı var. Bazı skill'ler bir tane oluyorken, bazıları iki tane oluyorken, bazıları üç tane olabiliyor. Ve her karakterin E skill'i her round bedava olarak karakterlere veriliyor. Ve bu skill'ler oyun içinde kullanıldıktan sonra ya tekrardan kill alınca doluyorlar ya da belirli bir süreyle tekrardan doluyorlar. Oyuna uyumlu bir karakter yapmak istiyorsak bu kuralları göz ardı edemeyiz. Ben karakterin skill'lerini şu şekilde düşündüm. Skill'lere geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bütün bu bahsettiğim skill'leri yazılımsal olarak kodladım. Yani tam olarak ne kadar güzel yaptım orasını bilemem ama en azından göstermelik bir şeyler çıkardım ortaya. Bunu da videonun sonunda göstereceğim. Önce skill'leri tanıyalım. C skill'i Dark Smoke ilk skillimiz neredeyse bütün karakterlerde olan smoke skilli. Fakat tabi diğer karakterlerden daha farklı bir şekilde çalışıyor. Heaven map'ini örnek alalım. Yakışıklı karakterimiz asaydı tutuyor. Smoke şu şekilde kullanılıyor. Diyelim ki longa smoke atmak istiyor. Smoke tamamen duvarlar arasından geçebilen bir smoke. Olay şu. C'ye basılı tutuyorsunuz ve öne doğru bir şey uçmaya başlıyor. Bir karanlık madde. Bir duman. Bu dumanı C'yi bıraktığınız saniye patlatıp gerçek bir smoke'a dönüştürebiliyorsunuz. Fakat hayır bu smoke'u hiçbir şekilde sağa sol yukarı aşağı yönlendiremiyorsunuz. Sadece sadece ve sadece C'yi bıraktığınızda otomatik olarak bıraktığınız yerde patlıyor. Ve tabii ki map'in tamamını da götüremiyorsunuz. Maksimum 2-3 saniye boyunca mıyız, gibi olabilecek. Fakat bu bile emin olun bana bayağı bir güçlü bir smoke. Direkt C'ye basarsanız kendi üstünüzü bile smokelayabilirsiniz. Sonuçta karakter karanlık bir karakter. Ve duman olabiliyor dedik o kadar. E bir zahmet kendi üstüne de smoke atabilsin değil mi? Ya da sallıyorum bu sefer karakterimiz saldıran taraf. Ve longdan A'ya girmeye çalışıyor. O sırada da short'u smokelamak istiyor. Dilediği gibi duvar arkasından smokelayabilir. Tek yapması gereken doğru zamanda C'yi bırakmak. Ve bu skill'in toplam adedini 2 olarak belirledim. Fiyatı ise 200. Q skill'i. Silence. Okay. Q skill'in olayı adı üstünde sessizlik. Yani attığınız adımları siz koşsanız bile sessiz yapan bir özellik. Hiçbir şekilde ses çıkarmayan bir özellik. Ve tek olayı bu da değil. Siz normalde skill'in süresi boyunca skill'i açmadan buradan koşmaya başlasanız ve bu rotayı çizseniz ancak buraya gelirsiniz. Fakat Silence açıkken geleceğiniz nokta tam olarak burası. Ve dediğim gibi buraya kadar gelirken hiçbir şekilde ses çıkarmıyor olacaksınız. Yani düşmanlarınızı çok güzel gafil avlayabilirsiniz. Silence'ın toplam adedini 1 olarak belirledim. Marketteki fiyatını ise 300 olarak belirledim. Bak bu eski... arada şu skille yani güzel bir skill yapmış. Güzel bir skill düşünmüş. Ee, bu skille sahip kesin bir karakter gelecek. Bence Valorant'a. Kesin yani. Ses yapmadan ilerleyebilen, normal koşabilen. Aynı bu karakter, yani aynı bu skill gibi yani yetenek gibi. Bence güzel düşünülmüş. Hoş, devam. Teki fiyatını ise 300 olarak belirledim. Eskili, Vanish. E, hızlı olmasına gerek yok bence de ama. Yani hem Ayak sesi çıkarmayıp hem hızlı olması çok OP. Ama normal yürüyüş sadece ayak sesi ses vermeme olayı güzel. Aslında karakterimizin Venisk ile Jet'in Dash skill'ine aynı desek yalan olmaz. Yaptığınız şey deş atmak. Öne doğru atılıyorsunuz. Tabi öne doğru değil. WASD hangi yöne doğru basıyorsanız o yöne doğru deş atıyorsunuz. Jet'ten farkı şu. Baktığınız yöne doğru deş atarken dumana dönüşerek deş atıyorsunuz. Yani arkanızda bir duman particle bırakıyorsunuz. Bunun yanı sıra bu deşin bir özelliği daha var. Eğer ki bir karakterin içine doğru deş atarsanız karakterin içinden geçersiniz ve içinden geçtiğiniz karakter 2 saniyeliğine kör olur. Bu sayede deşi sadece kaçmak için değil önünü çıkan karaktere saldırmak için ve onu kör etmek için de kullanabilirsiniz. Vanish'in toplama dediğini bir olarak belirledim. Ve skill'in kendini tekrardan doldurması için iki rakip öldürmeliyiz. Ulti, Darkness. Güzel bence. Karakterimizin ultisi biraz gergin bir ulti. Map'in istediğiniz yerinden ultiyi açabilirsiniz. Önünüze aynı Omun'daki gibi haritanın tamamı çıkacak. Bir alan seçmenizi isteyecek. O alanı seçtiğinizde o alana karanlık çökecek. Aynı Viper'daki gibi düşünün ama map'in herhangi bir yerinden bunu yapabiliyorsunuz. Viper'ın zehri yerine karakterimizin karanlığı çöküyor oraya. Peki bu karanlık tam olarak ne işe yarıyor? Bu karanlığın içinde olan biz hariç ve takım arkadaşlarımız dahil herkes bu ultinin içine girdiğinden itibaren sağlam bir görüş kısıtlılığı yaşıyor ve sadece bu kadar da değil. Farklı alanlardan adım sesleri, fısıltı sesleri, bazı gergin sesler ve oh. çok hafif çığlık duyuyorlar. Yani bayağı bir içeri giren adamı geriyoruz diyebilirim. E sonuçta skill'in adı Karanlık. Biraz karanlık bir ulti olmasını istedim. Şimdi iyi güzel skill'leri belirledik. Fakat bir sıkıntımız var. Hala karakterimizin adı karakterimiz. E bu olmaz. Ayrıca karakterimizin tipi de bu lanet olası tip. Yani bundan da bir kurtulmamız gerekiyor. İlk olarak skilllerine ve karakteristik özelliklerine bakaraktan karakterin adını Blackout koyma kararı aldım. Ve ayrıca bilmiyorum çok cool bir isim bence. İkinci olarak tipe geldi sıra. Önce modelleme yapsam mı diye düşündüm. Fakat şöyle bir durum var. Şu sıralar modelci sıkıntısı çekiyorum. Yani öyle tak deyince modelci bulamıyorum. O yüzden de kime yaptıracağımı bile... İşte tam olarak böyle bir modelci sıkıntısından dolayı... ...ben de karakterin modeli yerine karakterin çizimini yaptırmaya ettim. karar verdim. Ve bunun için Şafak gerçekten yetenekli bir insan ihtiyacım çok vardı. O sebeple Halim ben de kendisini uzun Arsan, zamandır takip ettiği... ...Ceyhun Kocakanat'a gittim. Boğaz Kendisinin İtiçi. YouTube'da çok güzel bir Teşekkür çizim ederim. kanalı var. Yaptığı işleri de severek takip ediyorum. Derdimi ona Mop anlattım. 8, böyle böyle turn skiller 9, olacak. Böyle bir tipte bir karakter olacak dedim. Ne yapabiliriz dedim. Kendisi de bir iki gün sonra bana iki adet konsept tasarımla geldi. İlk başta bu abimiz biraz daha böyle karanlığa yakın hissettirse... Da bana fazla karakteristik gelmedi. Hem Oman'a da benziyor biraz. Diğer abiye bakınca çok daha karakteristik duruyor. Ayrıca videonun başında da söylediğim gibi. Tamam karanlık bir insan istiyorum ama aynı zamanda espiriti komik bir insan istiyordum. O sebeple bu tasarımla ilerlemeye karar verdik. Ve aradan birkaç gün geçtikten sonra Ceyhun bana şu şekilde bir şey yolladı. Ve resmen resmen aşık oldum. Hani gerçekten karakter kafamdakinden çok ama çok daha güzel oldu. O yüzden Ceyhun tekrardan ellerine sağlık. Tekrardan çok teşekkür ederim. Ha bu arada bunun çiziminin yapıldığı videoyu Ceyhun da kendi kanalına kanalında paylaştı. Ceyhun'un da kanalına linkini aynı şekilde videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ve sırada yine psikopat gibi dayanamayıp yazılıma girdiğim bölüm var. Karakteri tasarladık. Tamam güzel. Skillerini falan belirledik ama ben bunları görmek istiyorum dedim <laughs> ya kendime. <Aynen>. Ben <laughs> bunları göreceğim. Ben ne yaptım? Gittim Valorant'ın bir iki modelini buldum internette. Aldım onları ben de bir tane Valorant yaptım. Yani tam olarak Valorant yaptım değildi. de. İşte yürürken ses çıkarıyor. Shift'e basınca ses kesiliyor. Y'ye basınca silahı inceleyebiliyoruz. Silah reload edebiliyoruz. Ayrıca tabii ki ateş edebiliyoruz. Ha ateş etme şu anda biraz saçma gözüküyor ama Elimden geldiği kadar yaptım hızlıca Sonuçta Valorant'ın aynısını yapacak değiliz Sadece gösteriş amaçlı O halde şimdi de tasarladığım bütün skill'leri Nasıl Unreal Engine'e koydum onları göstereyim sizlere Yani şöyle gerçekten çalışan bir skill showcase yapalım İlk olarak C skill'imiz Yani Dark Smoke skill'imiz C'ye basılı tuttuğumuz süre boyunca gidiyor C'yi bıraktığımızda ise Smoke patlıyor orada Bence bu Sumo'un içi de böyle bir... Ve dediğim gibi olsaydı. maksimum bir yere kadar gidebiliyor. Eğer elinizi C'den çekmezseniz bir süre sonra kendi otomatik patlayacak. Bu da bahsettiğim Q skill'i. Yani Silence. Şşş sessizlik. Q'ya basınca bir süre daha hızlı koşuyoruz. Ve hiçbir çok şekilde koşarken he. ses çıkarmıyoruz. Aa bu arada evet. Karakterin bütün seslendirmelerini kendim yaptım. Şşş sessizlik. Bu çok güçlü. Biraz var. da... Yani bak M... Ses yapmıyorsun, hem hızlı koşuyorsun, hızlı, hem de ateş abi. edebiliyorsun. Oyunu Bari kırarsın, ateş söylüyorum. etmeyi kaldır, ne bileyim böyle belli bir formda ilerle. Ne bileyim hmm. siyah gölge, hani Harry Potter'daki şeyler var ya ölüm yiyenler. Böyle bir anda şey oluyorlar. Duman oluyorlar böyle. Onun gibi böyle bir forma girersin. Sonra Q'ya tekrar basarsın veya belli bir süre sonra o formdan çıkarsın, öyle ateş etmeye başlarsın. Ruh emici aynen. Zaten onları da dinleteceğim zaten. Ve bu da E skillimiz yani vanish. E basıyoruz ve mükemmel bir dash atıyoruz. E, Ruh emici değil lan. Ruh emici şeyler değil miydi? Bakayım. Hı, hı, yapıp böyle ruhunu emmeye çalışıyor. Onları demiyorum Ölüm yiyenler. Aynen ölüm yiyenler. Ruh emiciler bildiğin siyah döller ama havada uçan. Bir sumağa dönüştüğümüzde söylemiştim zaten. Çek ya attı. Onu Adam onu düşünmüş, adını ölüm yiyici koymuş, döl diyor adam. Hani ne attı? Karanlık bir offside'dır, offside'dır. <laughs> Sırada da ultimiz var. Yalnız bu ulti ultinin atılmış <laughs> hali. Yani <laughs> map'ten önce <laughs> offside'dır, ultimizin içi ne? Fazla 10.000 dekler. Oyun geliyor. Efsane Kazandınız oyun Kazandınız mı? Aynen. Aa, nice. <laughs> Kor nereden battı? Evet aslında sizde nasıl golledik ya? Her şey zaten gösterdim. Tek bir şey hariç. Tek bir şey kaldı. O da karaktere bazı ses denemeleri yaptım. Kim yediye bakalım nasıl bulacaksınız? Hollanda Çek ya. Ben ne istersen onu veririm. Abi karakter bence güzel. Ee, skilleri de bence hoş. Özellikle ben Silas skinli beğendim ama çok OP. Onu biraz düzenlenmesi lazım ama genel olarak konsept yani bu. Güzel pişirilir yani o fikir. Hoş video. Pişir pişir aynen abi.